Evet arkadaşlar, şu an biz Kuzey Kore'den kaçmamız lazım şu an gerçekten. Ne yapacağımızı bilmiyoruz şu an. Evet durun, ben hemen gizlice ara bir tane benim e, helikopterim var, benim benim. Neyse yanıma benim Yıldız da arkaya alın, çocuklar kucağınıza alın, ses olun. Havalimanına geldik. Şşş, hemen. Evet. Ay ama çok uzak Türkiye ya. Biz nasıl gideceğiz? Bana bir sürü yedek benzin var. Tamam Neşeli. Ne ara bir sürü yedek benzin aldıysan. Üf, Maya ya sorgulama artık. Hadi gel ya gel gel. Geliyorum Neşeli. Ay bu gitar ne be? Üf. Kuzey Kore gitar olması çok saçma. Üf hadi ya. Üf, gitmeyiz. Ha Neşeli havalimanına yaklaştık. Ay ama bak ülkeden çıkanları var ya öldürüyorlarmış ya. Neşeli biz ne yapacağız? Gizlice hızlıca kaçmalıyız Maya. Evet Neşeli zaten ya. Üf. Hemen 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 hemen. Ay üf. Başımıza böyle geldiğini bilseydik zaten Güney Kore'de gelmezdik ya. Üf. Niye bu ülkeler yan yana ki ya? Üf. Keşke Amerika'nın yanında olsaydı be. Üf daha iyiydi. Güney Kore'nin ve Kuzey Kore'nin yanında olması çok saçma. Ya belki de kardeş ülkelerdir. Her neyse. Türkiye'nin kardeş ülkesi de var. Mesela Azerbaycan ve komşu ülkesi de var. O da Yunanistan. Bir dakika, Kuzey Kore'den çıkmaya az kaldı. Evet çıktık, Kuzey Kore'den kaçtık. Arkadaşlar kaçtık kaçtık. Evet arkadaşlar kaçtık. Hemen Türkiye'ye gitmeliyiz. Yeter artık ya. İnşallah bizi oranın devleti yakalamamıştır. İnşallah Mayacığım, hadi koş artık koş artık ya. Nasıl koşabilirim ya? Biz hani pilotla gidiyoruz yani helikopterle. Heh. Evet yirmi dört saat sonra. Ay bayağı bir saat geçerse. Ay Türkiye'ye Antalya'ya geldik artık sonunda çok şükür ya. Ay şu an hadi otelimize gitmeliyiz artık yani. Ben otelden izin almıştım zaten. Hah, tamam. Evet otele gidelim artık yeter. Tamam. Hadi gidelim artık. Evet. Ay otelimize geldik çok şükür çok şükür çok şükür. Ay inin artık inin. Kızım ne Kuzey Kore'den kaçtık ama ya çok eğlenceli değil miydi? Ay evet baba ya. Ay. Neyse. Hemen pijamalarımızı giyelim artık yatalım. İnşallah bizi yakalamamışlardır değil mi ya? Evet ya neyse hadi yatalım artık. Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Kızım bu arada bir de artık böyle yurt dışına gideceksek artık yani Amerika'ya, Paris'e, Fransa'ya falan gideceğiz. Tamam mı? Artık Güney Kore, Güney Kore yok. Zaten Kuzey Kore'den zor kaçtık. Tamam anne ya. Neyse. Zaten Güney Kore'nin hepsini gezdik kızım. Anladın zaten. Neyse görüşürüz arkadaşlar ya.